Senin istihbaratçı tanıdığın var mı?
Yok.
Ha? İstihbaratçı ne demek?
Gizli görevde olan bir insan. Gizlidir kendisi.
Ha, nerede çalışır?
Her yerde.
Türkiye'de istihbarat kurumu nedir?
Yani istihbarat toplayan insanlar.
Tamam, nerede çalışıyor bunlar?
Her yerde diyebiliyorum ben yani.
Hangi kuruma bağlı?
Onu bilmiyorum. Yani bakıyordum.
Sen niye istihbaratçıları araştırdın?
Araştırmadım.
Niye sen Yeşil Kod adıyla hesap açıyorsun?
Benim miymiş e, askeri üniformalı resimlerim? Ama bu resmimi kullanmışlar benim.
Kim kullanmış? Sanal zeka.
Sen ne kadar önemli bir insansın ya.
Çok keşfedilecek falan yani gördün ne gördün sen burada kendine? Ama burada şimdi sen nesin?
Olarak o.
Vay be, Yeşil Kod adlı istihbaratçısı.
Boncuk, bon, boncuk, boncuk, boncuk atan bizimki.
Belinde silah. <laughs> Sen nesin oğlum böyle? Senin bir de yapay zeka bu fotoğraflarını alıp kod yeşil falan diye senin fotoğraflarını paylaşıyor. Ne? Hayrola yani? Bak yazışmaların da var kod yeşil.
Bakabilir miyim acaba? Müsaadeniz varsa.
Ya senin
Seni C E O falan yapacaklardı da diğer güvenlik görevlisi arkadaşların ayağını mı kaydırmak istedi?
Bilmiyorum ki.